Senin baban benim. Çözülecek bir şey varsa ben çözeceğim bundan sonra. O adam değil.
Nasıl çözeceksin ya? Neyle ödeyecektin benim okul paramı sen?
Biz bu kadarız. Herkesin bahtına bir anne baba düşer. Seninkine de biz düştük. Bizim görüp görebileceğimiz en büyük lüks bu kadar.
Senden önce ben vardım Canan'ın hayatında. Belli mi olur? Senden sonra yine belki ben olacağım.
Seni her şeyden çok seviyorum.
Ben de seni her şeyden, herkesten çok seviyorum.
Bu paraları kimin bastığını biliyorum.
Kim? Kartal bitti. Her şeyi biliyorum.
Kalpazan yeni bölümüyle yarın Show T V'de.